Ben başlıyorum. Ben Luna, 19 yaşındayım. Bu ben.
Niye bu kadar güzelsin?
Güzelliğin halis mi?
Hi bunyi biban daha ke salam puaha.
Ben Alara, 19 yaşındayım, bu ben.
Bu ne?
Amelia V. Luna OK Giselle Cinder Dia 3 EC Cinder.
Ben Amelia, 18 yaşındayım, bu ben. Aşkım, gülüm, bir tanem. Çikolatam, hayatımın anlamı, çok güzelsin. Teşekkür.
Ben şi bu chuan ti ya sen jayım biban.
Bu foto fake.
Ne?
Yelan shkalai mia. Bu ban miu lai he chen bu niu grabjana.
Amelia, yalan mı söyledin bize? Yalan söylediysen seni atmam gerekiyor.
Ama kanetim var, atmayın ne olur gruptan.
Su, sen 7 yıldır bize yalan mı söyledin? Seni gruptan atıyorum.
Joran ga ge ti sa mo.
System Luna Lina Benestesium Kisisini Grupton ATT.
Ben Alex, 22 yaşındayım. Bu ben.
Ben Josh, 21 yaşındayım. Bu ben.
Ben Sam, 21 yaşındayım. Bu ben.
Yarın bize gelsenize.
Amelia.